Günaydın çörek. Ice Roller'ın yerini bu arkadaş aldı. Bu ne derseniz yine bunu buzlukta bekletiyorum ama içinde şu nemlendirici tonik var. Şişkinliği tabii ki azaltıyor ama aynı zamanda nemlendirmeye de yardımcı oluyor. Sabah zar zor uyanmıştım. Şu an böyle soğuk bir şey sürmek gerçekten cildime çok iyi geldi. Son birkaç gündür gerçekten asla eski düzenime dönemiyorum. Sabah 8.30'a alarm kurmuştum. Erken uyanayım ve içinde yapmam gereken şeyleri hızlıca halledebileyim diye. Zaten bir sonraki hafta da vizelerim var. Ama bilin bakalım kaçta uyandım. 10.30'da. Kesinlikle uyku düzenimi düzeltmem gerekiyor. Bunu kedilerimin dişleri için sularına katıyorum. İnanılmaz iyi oldu. Sabah kahvemi içmeden gerçekten şuradan şuraya gidemem. Bilgisayarda bir iki işim vardı. Kahvemi içerken çok hızlı bir şekilde onları halledeceğim.
Imagining what got me.
Yumurtayı ilk defa dana fümeli yaptım. O yüzden nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Çörek de burada yemek için bekliyor ama yemeyecek tabii ki. Kesinlikle çok güzel olmuş.
If we unwind the memories backward.